sekiz dakikada Mondial Drift L hakkında her şey. Mondial Drift L Mondial Minor, bir diğer ismiyle M H Drift serisinin devamı niteliğinde olan, kasa olarak gerçek manada özgün, birçok motor modelinden farklı bir tipe sahip yüz yirmi beş C C'lik bir motordur. Piyasaya göre ucuzluğu ve şıklığı ile dikkat çeken Mondial Drift L'yi ilk olarak tasarım açısından inceleyecek olursak uzunluğu bir nokta doksan üç metre, genişliği sıfır nokta yetmiş altı metre, yüksekliği ise bir nokta sıfır seksen iki metredir. Mondial Drift L boyut özellikleri itibariyle baktığımızda diğer başlangıç motorlarına göre bir tık daha yüksek bir motor olduğunu söyleyebiliriz. Boyut olarak diğer başlangıç motorlarından biraz daha yüksek olan Mondial Drift L'nin genel bir tasarımına bakacak olursak kafa tasarımını özgün olarak nitelendirebiliriz. Nitekim bu kafa tasarımı motor piyasasında sadece Mondial Drift serisinin kullandığı bir kafa tasarımıdır. Motorun arka selesinde bulunan el tutacakları hem işlevsellik yönünden iyi olmakla beraber aynı zamanda motorun görünümüne güzel bir estetik katmaktadır. Genellikle sıfır motorlarda görmeye alışkın olmadığımız alt sakal ise Mondial Drift L'nin tasarımının bir parçasıdır ve bu parça da motora güzel bir görünüm katmaktadır. Tasarım açısından gösterge panelini inceleyecek olursak Mondial Drift L'nin yarı dijital, yarı analog bir gösterge paneline sahip olduğunu söyleyebiliriz. Devir saati kısmı analog bir tasarıma sahipken hız göstergesi, kilometre sayacı, benzin göstergesi dijital bir tasarıma sahiptir. Egzoz tasarımı açısından orijinal haliyle oldukça güzel bir tasarımı olan egzozun aynı zamanda Euro beş normlarına uygun düşük emisyon yapısına sahip olması ona artı bir değer katmaktadır. Sele olarak ise kaymaz ve su geçirmez yapısıyla motorun görünümüyle uygun bir sele tasarımının olduğunu belirtebiliriz. Sele konusunda şunu da belirtmekte fayda var. Selenin alt kısmında küçük de olsa motorun ufak bir eşya koyabileceğiniz haznesi mevcuttur. Buraya akşamları giyeceğiniz reflektörlü yeleğinizi koyabilirsiniz veya belli boyuttaki dosyaları da koyabilirsiniz. Bu alan çok fazla işlevsel olmasa da Mondial Drift L kullanıcılarına fayda sağlayabilir. Renk konusuna değinecek olursak Mondial Drift L'nin siyah, kırmızı ve beyaz olmak üzere üç farklı renk seçeneği mevcuttur. Tasarım konusunda son olarak Mondial Drift L hakkında şunu söyleyebiliriz. Bu motor dışarıdan bakıldığında oldukça hacimli ve yakışıklı görünmektedir. Özellikle arka tekerin ebat olarak büyük olması, selenin yüksek olması bu motorun oldukça hacimli görünmesine neden olmaktadır. Aynı zamanda gerek oturuş pozisyonu olsun, gerek tasarımı olsun bu motor için tip olarak naked sınıfına giren bir motordur diyebiliriz. Tam ağırlığı yüz otuz kilo olan Mondial Drift L, yüz yirmi dört C C'lik motor hacmine sahip, maksimum dokuz Newton metre tork ve sekiz beygir gücü üreten, hava soğut beş vites manuel şanzımanı olan, fren sistemi olarak ise C B S fren sistemine sahip bir motosiklettir. Her ne kadar kasa olarak iyi bir görünüme sahip olsa da teknik özellikleri açısından incelediğimizde Mondial Drift L tip olarak naked sınıfına giren diğer yüz yirmi beşlik motorlardan geri kalmaktadır. Öyle ki Rakibi Honda C B yüz yirmi beş R veya Yamaha M T yüz yirmi beş gibi motorlar tork ve beygir gücü açısından Mondial Drift L'den daha iyi özelliklere sahiptir. Aynı zamanda bu motorlar sıvı soğutmalı iken Mondial Drift L hava soğutmalıdır. Bu da Mondial Drift L'nin teknik açıdan bir diğer dezavantajıdır. Ancak yine de fiyat performans açısından baktığımızda Mondial Drift L'nin yeterli teknik özelliklere sahip olduğunu belirtebiliriz. Teknik açıdan incelediğimizde fiyatına göre yeterli düzeyde teknik özelliklere sahip olan Mondial Drift L'nin ortalama yakıt tüketimi ise yüz kilometrede iki nokta yirmi ve üç litre arasında değişmektedir. Bu da bu teknik özelliklere sahip yüz yirmi beş C C'lik bir motor için oldukça ideal bir yakıt tüketimidir. Mondial Drift L'nin hız konusuna değinecek olursak resmi web sitelerinde son hız olarak doksan kilometre gösterilmiştir. Ancak kullanıcı videolarında gördüğüm kadarıyla son hız olarak yüz on kilometreyi görmektedir. Burada hız konusuna parantez açarak şunu belirtmek isterim ki Mondial Drift L'nin ilk modellerinde limitör yoktur. Bu da yüz on kilometre hızın üstüne çıkmasını sağlamaktadır. Ancak son modellerine limitör eklenmiştir. Bu da motorun yüz on kilometre hıza ulaşınca kesiciye girmesine sebep olmaktadır. Şunu da belirtmekte fayda var ki hava soğutmalı bir motoru sürekli yüksek devirde kullanmak motorun çok daha fazla yorulmasına sebep olur. Bu sebeple de bu motoru normal devrinde ortalama seksen beş kilometre hızla kullanmak çok daha sağlıklı olacaktır. İnternette kullanıcı yorumlarında gördüğüm kadarıyla Mondial Drift L'nin benzin göstergesi yanlış göstermektedir. Bu da piyasa tarafından kronik sorun olarak belirtilmektedir. Tipinden ötürü özellikle genç kesim tarafından tercih edilen Mondial Drift L'nin gerek ucuz olması, gerek güzel bir tasarıma sahip olması nedeniyle piyasa talebinin ve piyasada kabul görme durumunun iyi olduğunu söyleyebiliriz. En başta da belirttiğim üzere bu motor özellikle genç kesim tarafından tercih edilmektedir. Mondial Drift L teknik özellikleriyle beraber ideal bir başlangıç motoru olabilir. Nitekim bu motorun gücü çok fazla değildir ve yeni motor kullanmaya başlayan bir kişi Mondial Drift L üzerinde kolay bir şekilde hakimiyet kurabilir. Ancak burada şunu belirtmem gerekir ki Mondial Drift L teknik özellikleri sayesinde ne kadar ideal bir başlangıç motoru olsa da kasasının yüksek olması onu bu konuda dezavantajlı bir duruma düşürmektedir. Motor kullanmaya yeni başlayan bir kişinin sele yüksekliği daha düşük bir motorla motor kullanmaya başlaması çok daha iyi olacaktır. Ancak bir yetmiş gibi bir boyunuz varsa Mondial Drift L'nin sele yüksekliği sizi pek fazla etkilemez. Kısaca Mondial Drift L'ye takılabilecek aksesuarlardan bahsetmek gerekirse spor cam, manet koruma, ön far sticker'ı, spor manet, deri sele kaplama, arka çamurluk gibi aksesuarlar takabilirsiniz. Özellikle daha fazla konfor açısından deri sele kaplama yapılabilir. Aynı zamanda motorun işlevselliğini arttırmak adına motorun arka kısmına sepet de takılabilir.
iki bin yirmi üç yılı Haziran ayı itibariyle Mondial Drift L C B S'in Mondial tarafından tavsiye edilen satış fiyatı kırk sekiz bin beş yüz altmış dokuz T L'dir. Ancak şu an birçok bayide Mondial Drift L altmış bin T L'ye satılmaktadır. Ortalama ikinci el piyasa fiyatına bakacak olursak iki bin yirmi üç yılı Haziran ayı itibariyle elli iki bin T L olduğunu söyleyebiliriz. Fiyat konusunda Mondial Drift L hakkında şunu söyleyebilirim ki bu motorun fiyatı son bir aylık sürede döviz kurlarının da etkisiyle yükselmiş durumdadır. Şu anki fiyatı ile hala fiyat performans ürünü olduğunu söyleyebiliriz. Ancak son dönem zamlarıyla birlikte performansına göre fiyatının bir tık daha pahalılaştığını söyleyebiliriz. Şu ana kadar vermiş olduğumuz bilgilerden genel bir toparlama yapmamız gerekirse Mondial Drift L kendine özgü tasarımı, hacimli görünüşü, düşük yakıt tüketimi, fiyatına göre yeterli teknik özelliklere sahip olması gibi etkenler ile tercih edilebilecek bir motor olduğunu belirtebiliriz. Öyle ki artık piyasada en çok talep edilen Honda, Yamaha gibi motorların fiyatları çok yüksekken ve elli C C'lik motorların bile fiyat olarak otuz bin T L küsürlere dayandığı bu dönemlerde Mondial Drift L fiyat olarak, teknik özellikleri olarak, tasarımı açısından şu anda tamamen fiyat performans ürünüdür diyebiliriz. Videonun sonuna gelmişken Mondial Drift L C B S hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Sizce alınır mı? Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.